İnsanın her yılı bir geçen yıldan tabii ki farklı oluyor. Yani insan ömrü gelip geçiyor. Aslında her yıl biterken biraz hüzün oluyor. Yaş ilerliyor, farklılaşıyor. Dünya tabii pandemiyle boğuşuyor, ekonomik krizlerle boğuşuyor, zulümlerle boğuşuyor. İnşallah 2021 yılı bu şekilde kötü anacağımız şeyler hep geride kalsın inşallah. Yeni bir yıla bakalım. Yeni bir yıl başlangıcı bugün, bu akşam, yarın. Hayırlısı olur. Bugün
Bizim için 6 yıldan beri hüzünlü gurbet yaşıyoruz biz zaten. Ama bu 2021 yılı babam, kardeşim çok acı günler geçirdiler. Hastalıklarla boğuştular. Bizim için çok iyi geçti diyemem. Ama Allah'ıma çok şükürler olsun ki iyiler. Daha yeni babam bir ameliyat oldu. İyi haberlerini alıyoruz. Çok mutluyuz. Onlar iyi oldukça biz de burada iyi olmaya çalışıyoruz. Rabbim geçtiğimiz yılı önümüzdeki geçireceğimiz yıldan daha güzel eylesin. Yollarımızı açsın. Hüzünlü gurbetimiz sona ersin dilerim.
Bu yıl aklımızda kalan korona oldu, pandemi oldu. Tabii bizi etkiledi, şöyle etkiledi. Türkiye'de dedem olsun, amcam olsun, onların hepsi geçirdiler bu hastalığı. Bizim için aslında kötü bir sene oldu. Ama kendim açımdan bakarsam sağlığımız, sıhhatimiz yerindeydi. Hastalığı geçirmedik elhamdülillah. Babam olsun, annem olsun kötü geçirmedi. Ama ailemizden büyüklerimiz geçirenler oldu. O yüzden birazcık bizim için kötü bir seneydi abi.
Bu yıl benim için çoğu zaman mutlu, eğlenceli geçti. Tabii ki de bazı zamanlar üzüldüğüm de oldu. Ama bu yıl çoğunlukla sevdiğim bir yıl oldu. Çok güzeldi. Yani unutamayacağım bir yıldı ya.
Neden üzüldün?
<laughs> O konular biraz karışık.
2021 წელი მიუხედავად იმისა, რომ იყო ძალიან პრობლემური ამ პანდემიის გამო, მე შემიძლია ვთქვა, რომ მაინც ძალიან ბევრი დადებითი ემოციები იყო ჩემთვის პირადად ამ წელს. ძალიან ბევრი დადებითი მოიტანა, ბევრი სიახლეები დავნერგეთ ჩვენ სფეროში, ანუ ეს უკვე სამსახურის კუთხით. ასევე ოჯახში, მადლობა ღმერთს ყველაფრისთვის, ძალიან დადებითი, პოზიტიური და ისეთი წელი იყო, მინდა აღვნიშნო.
მიუხედავად სირთულეებისა, ნუ სირთულეები ყოველთვის არის ცხოვრებაში, მაგრამ ჩვენ მაინც ვცდილობთ და ალბათ ასევე გავაგრძელებთ, რომ უფლის გზაზე ვიაროთ, სიკეთე ვაკეთოთ და პოზიტიურად შევხვდეთ ყველანაირ პრობლემას იქნება თუ ასე შემდეგ. ანუ დანარჩენში დარწმუნებული ვარ, უფალი შეგვეწევა.
Şükürlər olsun. Yəni Rəbbimizə şükürlər olsun ki, biz hamımız sağ-salamatıq. Əsas odur. Sözsüz ki, yəni ki, pandemiya devri insanlara çox, belə deyək, zülm etdi, çox pis keçdi bəzi insanlar üçün bu ekonomi tərəfindən, yəni biznes tərəfdən, ümumiyyətlə ölkələr üçün, Gürcüstan üçün də biraz pis keçdi, amma sağ olsun bizim dövlət və bizim iş adamları hansı ki yardım etdilər, əlindən gələni etdilər ki, yəni Gürcüstanda bu problemlər o qədər də hiss olunmasın. Sözsüz ki, mən arzulayardım ki, tezliklə bu pandemiya, bu virus bitsin və insanlar adi bir yaşayışa qayıtsınlar. Çünki belə deyək, 3-4 il bundan əvvəl biz o zamanın belə deyək, həyatını da qiymət vermirdik. Bugün biz bunu başa düşürük. Ona görə hər zaman şükür etməliyik və yenə dostlarıma demək istəyirəm ki, Allah onların canını sağ etsin.
Ruhum yeniden doğdu ama sanki her şey kayboldu. Çok derin hislerim oh. Omzum yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu. Bitmedi, bitmedi, bitirmedim. Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim. Yanan her şey gül mü olmalı, bunu sen de hatırlarsın da artık geç. Böyle hissettim.
Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim.
შენი გულის კერა მესმის, მთაწმინდაზე შენთან ერთად მაღდები. ვიცი რაზე ჩურჩულებენ შენი თბილი სახლეები. შენი ძველი ქუჩები და შენი ედემ-ბაღები. შენ ისეთი ლამაზი ხარ, ამ თვალს არ ენახვები. ჩვენო თბილის ქალაქო, შენმა დარმაცი და რა, შენი ხარე ოღონდაც მე სულ არა მინდა რა. ჩვენო თბილის ქალაქო, შენმა დარმაცი და რა, შენი ხარე ოღონდაც მე სულ არა მინდა რა.
ჩვენო თბილის ქალაქო, შენმა დარმაციდა რა, შენი ხარე ოღონდაც მე სულ არა მინდა რა. ჩვენო თბილის ქალაქო.
İnsanın sevdiklerinden uzakta kalmak, yurdundan, yuvasından uzakta kalmak gerçekten çok acı bir şey. Rabbim beterinden korusun. Allah bu günlerimizi aratmasın diyorum.
Yeni yılda abi inşallah ilk önce şu hastalığın bir an önce gitmesini diliyorum abi. Ondan sonra sağlık tabii ki herkes için önemli olan sağlığı diliyorum abi. Bol kazanç, bol iş rastlığı, herkese sağlıklı, uzun ömürler, güzel ömürler diliyorum abi. İnşallah kendimiz için de.
Sağlık, huzur, mutluluk ve bilgi. Bu kadar.
2022 წლიდან ძალიან ბევრ დადებითს ველოდები. ძალიან შინაგანი რაღაცა სიმშვიდე მაქვს ამ კუთხით. მჯერა უფლის შემწეობის და მჯერა, რომ ყველაფერი კარგად იქნება.
Olur. Bugün benim bir mesajım vardı. Onu okumak isterim. Üzülme. Bırak yağsın yüreğine hüzünler. Hüzünlü kalbi seven. Rabbim gözyaşlarını secdeden aklasın. Darılma. Dostlar bazen dikeniyle dokunur canına. Hem biz değil miyiz gülü dikeniyle seven? Güle hamd ederken dikene şükreden. Bak ne demiş Hazreti Mevlana. Şu yalan dünyanın dikenleri batsa da canını aldırma, sabret. Katlan ki ebedi mekanın gül bahçeleri dolsun. Hangi dertten yakınıyorsan yine de sabret. Sabret ki o en büyük merhamet sahibi ellerinden tutsun. Sakın isyan etme derdim büyüktür diye. O senin imtihanındır, bekle yarını. İstediğim olmuyor diye vazgeçme sakın istemekten. O senin sabrındır, bekle hayrını. Tevekkül et, umut et, dua et. İşte o senin inancındır. Bekle Rabbinin kararını. Şükret, yürü, sabret, yürü, azimle yürü, bildiğin yolda. Bilmez misin ki Rabbim dermansız bırakmaz sevdiğin kulu. Sanma ki içine attıklarını, iç çekerek sustuklarını, yüreğinde kopan feryatlarını tek sen bilirsin. Sessizliğini bir duyan, çektiklerini bir gören, halini de bir bilen vardır.
Kimsenin yaptığı yanında kar kalır sanma. Mahşer vardır, hesap vardır. Bir de zaman gelince son gülen vardır. Allah vardır, Allah yardır. Bu vesileyle 2021 defteri hayırlara kapanmış. 2022 yılımız sağlık, sıhhat ve zulümlerin bittiği güzelliklere dolu bir yıl olsun inşallah. Allah ve yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.
Bərk olun, Allaha dua edin, Allaha yəni umudunuzu bağlayın. İnşallah hər şey yaxşı olacaq. Özünüzü koruyun, koronadan koruyun və bəladan koruyun. Allah sizləri korusun.